Evet, Ereğli bakalım. Evet, geliyor, yaklaşıyor, yaklaşmakta olan mı diyelim. Evet, buranın altına sarkmış. Arkadaşlar maalesef yani burası bu ikili tepe formasyonunun hedefine ulaşacak gibi görüyorum. Buradaki gördüğü maksimum e, yükseklik itibariyle burayı değerlendirdiğimizde arkadaşlar on dört buçuk lira bantları bizim için ideal destek oluyor şu anda. Formasyon hedefi on dört buçuk arkadaşlar. iki yüz günlük ortalamamız var. E, neresi? on altı lira on kuruş bantlarında arkadaşlar. on altı lira on kuruş bandının e, üzerine atarsa güzel olur. Atamazsa arkadaşlar burada hareketimiz aşağı yönlü on dört kırk beşlere, belki onun altında şöyle beş yüz günlük ortalamayı da yukarı taşıdığımızı düşünürsek on dört buçuk on üç buçuk bantlarına doğru olabilir. Yani şu anki görüntüsü maalesef bu şekilde devam ediyor. Evet, yani bir miktar daha yolumuz var gibi görüyorum. Şöyle trendimizi bir güncellemek istedim. Evet, yani oraları gösteriyor bu da. on dört buçuk on üç buçuk bantları arkadaşlar. on dört buçuk lira seviyesi formasyon hedefidir. on üç buçuk lira seviyesi de beş yüz günlük ortalamasıdır. Zamana bağlı olarak değişecek tabii ki bu rakam. Eyvah Aselsan. Abi Aselsan borsanın en spekülatif kağıdıdır. Kim var Aselsan'da? <laughs> Evet, Aselsan. Şimdi şöyle bir bakalım. Şuralardaki fazlalık çizgilerimizi bir silelim. Bunları bir yok edelim. Biraz sonra çizeriz. Arkadaşlar hissenin şöyle logaritmik bir trendi var. Maksimum teması elde etmeye çalıştığım bir trend arkadaşlar. Şurada destek olmuş, burada direnç olmuş, burada direnç olmuş, destek olmuş, destek olmuş, destek olmuş ve yakın zamanda buraya da gelmişiz arkadaşlar. Şimdi e, o bölgeye yaklaşalım değerli dostlarım. Şöyle hatta günlük periyota geçelim. Evet, burada bir destek hattımız vardı. Biz de bunu takip ediyorduk. Bu destek hattından tepki alır diye geçtiğimiz hafta bir e, dedik ki deneyelim bakalım tepki alacak mı? Tabii ki Aselsan bizi şaşırtmadı arkadaşlar. Bu tepkiyi almadı. Neden almadı? Çünkü borsanın en spekülatif kağıdıdır Aselsan. Evet, bunu espri olarak söylüyorum arkadaşlar. Yani en güçlü kağıdıdır ama maalesef e, yatırımcısına fiyat performans olarak pek yansımıyor. Evet, bu on dört doksan on beş lira bantlarından tepki almasını bekledik. Almazsa dedik arkadaşlar bizim trend desteğimiz var. Doğru mu? <clears throat> Evet, bu trend desteği çalıştı. Yani bunun üzerinde kapanışlar alıyoruz. Yani on dört yetmiş arkadaşlar. Burası çok önemli. Neden önemli diyorum arkadaşlar? Burası eğer kırılırsa değerli dostlarım aşağıdaki satış hareketimiz, satış dalgamız aşağılara doğru devam edecek. Burada <clears throat> Burada <coughs> pardon, çok özür diliyorum. Evet, burada bir e, trend desteğimiz de var. Yani e, on dört buçuk lira bantlarına kadar müsaade ederiz. Yani Bekir abi senin için bir kutucuk çiziyorum buraya. Şimdi şu bölgeyi bir önemsemek gerekti Aselsan'da arkadaşlar. Neden? Çünkü şu bölgede güçlü desteklerini görüyorum. Yani on dört elli ve on dört yetmiş bantları arkadaşlar Aselsan'da güçlü destek noktası olarak karşımıza çıktı. Bir hareketli ortalamalarına bakalım ne durumda. Evet, beş yüz günün altında, yani on dört doksanın üzerinde daha güvende olacağız arkadaşlar. on dört doksanın üzerine atamıyorsak biraz dikkatli ve temkinli olacağız. Evet, Ichimoku bulutumuzda negatif trenddeyiz değerli dostlarım. Yani şu kutucuk önemli. on dört elli, on dört yetmiş bölgesi arkadaşlar Aselsan'da. Direnç hattımız neresi diye soracak olursanız arkadaşlar öncelikli olarak on beş buçuk lira bantlarının üzerine atmalı. Buraların üzerine atarsa da değerli dostlar yeni bizim güçlü direnç noktamız on altı yirmi bölgesinde oluşacak. Evet, burada bir dönüş formasyon çabası var. İkili, üçlü dip, bir fincan kulp, bir elmas, birçok görüntü var. Umarım bir tanesini çalıştırır. <coughs> Evet, Aselsan'da Anıl abi sen yorulma. Birer tane hisse baktık. İkincileri ben gördükçe bakıyorum, olur mu? Evet, Sasa diye diye bunu da yirmi altıya getirdik. Şimdi arkadaşlar öyle diyecek. yirmi altı diye diye sonunda yirmi altı liraya getirdin kağıdı diyecekler. Evet, bugün de bol bol alarmım öttü arkadaşlar. Burada bir alarmım vardı. Bunu silelim, artık alarmla işimiz yok. Evet, önemli olan nokta artık burada kalmalı. Yani buranın altı olmamalı. Neden olmamalı diyorum? Çünkü aşağıda yirmi üç lira bandı var. yirmi altı desteği çalışmasını bekleyeceğiz. yirmi altı desteği çalışmazsa arkadaşlar yirmi üç desteğinin çalışmasını bekleriz. yirmi altı lira yirmi kuruş bantları iki yüz günlük hareketli ortalamaydı. Şöyle bir bakalım geçmişte iki yüz günlük hareketli ortalamayla ilişkisi nasıl? Yani temas bile etmemiş, öyle söyleyeyim. En son pandemi döneminde üzerine atmış ve bir daha teması dahi olmamış bu e, trende. Evet, bir de yüz gün koyalım şuraya. Evet, yüz günün de altında şu anda. Genelde kötü günlerde yüz gün seviyesi desteği olmuş. Yani şu noktalarda daha önce destek olarak çalışmış görünüyor. Evet, yirmi altı destek arkadaşlar. yirmi altı destek olmazsa yirmi üç destek, yirmi üç olmazsa arkadaşlar on sekiz destek. Buralar bizi üzer. Adnan abi evet, buralar bizi üzer. yirmi altıdan tepki vermesini bekliyoruz. Evet, minimum yirmi sekiz buçuk lira seviyeleri, onun üzerinde de otuz iki otuz üç bölgeleri arkadaşlar. Sasa'da tepki olarak gördüğümüz noktalar. <laughs> Kutucuk burada da geldi Bekir abi. Biz bu kutucukları boşuna çizmiyoruz değil mi Bekir abi? Anlatıyoruz bunları. V I P yayınlarda söylüyoruz.
Evet, Bekir abimiz kutucuk geldi demiş. yirmi üç bizi üzer Adnan abi. Aynen. Kardemir D. Bakalım Kardemir D. Arkadaşlar doksan ikiye değdi mi arkadaşlar? doksan ikiye değdiyse rahatlayın. Evet, vallahi değmişiz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Burada dananın kuyruğu kopacak. Evet, saçları beyaz mı? Saçları siyah mı? <laughs> Göreceğiz arkadaşlar. Ak saç kara saç belli olacak. Evet, trendlerimiz gitti. Trendlerimiz kırıldı. Burayı önemsiyorum arkadaşlar. Neden önemsiyorum biliyor musunuz? Çünkü beş yüz günlük ortalamamız bizim artık son hareketli ortalama desteğimiz. Şöyle haftalık görüntüde bir E M A elli iki açmak istiyorum. Orası neredeymiş? yüz dört lira bantlarındaymış. Oraları çoktan geçmişiz. Burayı niye önemsiyorum arkadaşlar? Burası çünkü bizim e, hissenin yirmi yıllık trendi arkadaşlar. doksan iki lira seviyesi çalışmazsa doksan doksan iki lira bantları arkadaşlar bizi aşağıda maalesef yetmiş lira bölgesi bekler. Yani bu trend güçlü bir trend. Bu trend kırılmamış. iki bin on altı iki bin on yedi yıllarından beri fiyatı yukarı taşıyor. doksan lira seviyesinin kırılmasıyla maalesef yetmiş lira seviyesi gündeme gelir. Yani doksan lira seviyesinden tepki almasını bekliyoruz. Ama alamıyorsa, doksan liranın üzerinde kalamıyorsa arkadaşlar dikkat etmek gerekir. <laughs> Adnan abi. Eyvallah. Ender hocam kaçıyor musun? Görüşürüz. Teşekkür ederim. Anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Anıl abimiz uyarmış. Bekir abi neymiş? Akiş gayrimenkul mü? Bakarız abi.